Ben Zeynep. Ben Zehra. Ben Fatma'nın. Biz size oyuncaklarımızı göstereceğiz.
Oyuncaklarımızı göstereceğiz.
Oyuncaklarımızı mı?
Evet, ilk Fatmanur göstersin.
İçine al.
Şimdi de Zeynep. Aç içini.
Ben açmadım.
O açsın sonra sen açarsın. Göster. İsimlerini falan da söyle.
Bu gözlük.
Evet. Ondan kalp dinleniyor.
Bu da ateş ateşi.
Evet.
Kulak.
Evet. Kulak.
İğne.
İğne.
Makas.
Makas.
Ayak kuması.
Ayak şeyi. Bu.
Tabak.
Bu ne?
Ve ne tabakı?
Tabak değil bu.
Ne?
Bu da bir şey. Bu
Ee, bu da tansiyonu.
tansiyon aleti. Hepsini geri buraya koyalım.
Şimdi ben de sıra.
Şimdi Zehra gelsin. Gel. Otur. Aç bakayım. Buraya koy.
Bu gözler.
Evet.
Tabak. Bu tansiyon.
Tansiyon.
Ayağımızı burada.
Evet.
Makas.
Evet.
İğne.
Evet.
Abimizi
Tabak. Ateş. Şimdi sıra geldi Fatmanur'a.
Bak. Yapış, yapışamazsa da ben şunu
Fatma Nur, nasılsın?
İyiyim. Ateş şeyi.
Evet. Buraya koy.
Ters.
Buraya.
İğne.
İğne.
Hayır halıya.
Tam halıya koy.
Ateş şeyi.
Tamam.
Kulak şeyi.
Kulak şeyi.
Bayan, bacak şeyi.
Bacak şeyi.
E, bu.
Tansiyon aleti. Of.
Bu gidecek miyim?
Tansiyon aleti.
Tansiyon aleti.
Tabii koy. Gözlük.
Gözlük.
Stetoskop.
Gece doktor.
Ne? Stetoskop.
Makas.
Makas.
Bu
O tabak.
tabak.
Bu da çantası.
Sandviçi bitti.
Evet. Bak burada Barbie'ler var.
Hadi alkış.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi ne koyacağım? Aa bu kırmış.
Kıl mı? At onu pis o. Gözünü de kıralım.
Bakın arkadaşlar. Bu Aa kapat. Bunu kapatmadı.
Neyi kapatmadık?
Bunu kapatmadık.
Onun adı ne?
Gözlük.
Bunun adı ne?
Doktor çatı.
Steteskop.
Çatı aşkım.
Steteskop.
Tamam tamam.
Söyle bakayım bir kere daha.
Çatı aşkım.
Steteskop.
Bye bye.
Tamam.
Ben demedim.
Şimdi Fatmanur da gelsin.
Bye bye. Ya da demedik. Bye bye.